Otomobil dolandırıcılığında kilometre oyununa dikkat. Dolandırıcılar sayaç üzerinden gelen iletileri keserek kilometreyi düşürme yöntemine gidiyor. Peki bu durum nasıl anlaşılır? İkinci el araç alacaklar nelere dikkat etmesi gerekiyor? C N N Türk ekibinden İlayda Karaca ve Caner Emre Kınacı uzman konuğuyla aktardı.
Araç alacaklar dikkat! Baktığınız aracın kilometresi düşürülmüş olabilir.
İkinci el araç alırken aman dikkat diyelim, çünkü alacağınız aracın kilometre sayacıyla oynanmış olabilir. Peki bu durum nasıl anlaşılır?
Araca bağlanarak aracın farklı beyinlerinde, farklı kumanda beyinlerinde, siz A B S kontrol beyni dediniz, mümkündür. Motor işletim sistemi beyninde olur. O cihazla aracın üzerindeki değişik kontrol beyinlerinden aldığınız datalarda aracın kilometresini oradan görüp kıyaslayabilirsiniz de.
Kilometre oyunu dolandırıcıların sıklıkla başvurduğu bir yöntem. Peki bu nasıl mümkün oluyor?
Elektronik olarak yanıltabiliyorlar, kilometre sayaçlarını değiştirebiliyorlar. O yüzden çok dikkatli olmak lazım.
Araç alırken sadece kilometre değil kaporta kontrolü de aynı ölçüde önem arz ediyor. Peki araç alacak olanlar nelere dikkat etmeli?
M R cihazının faydası tüm parçanın tamamı, hatta tüm aracın tamamında boya kalınlıkları görebiliyorsunuz. Aracın o parçasında orijinal mi, fabrikadaki orijinal halinde mi, bir onarım var mı, onarım varsa ne miktarda onarım var? Bunların hepsini bu cihaz size raporluyor.